Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte ev yapımı e, ev yapacağız. Ay çok tatlıymış bu, neredeydi acaba? <laughs> Neyse kalsın burada. Şunu atacağım. Hı, evet attım. Atamadım. Dondu. Yok at, attım herhalde. Attım. Ee, bebek arabası. Dursun ama şuraya bir dolap koymak istiyorum. Yani dolap değil de. Ha, dolap. Ama değişik dolap. <laughs> Yani şöyle bir dolap bakın. Şöyle dolap. Şöyle. Şöyle iki tane. Tabloyu biraz yukarı kaldıramıyor muyuz? Olsun ya. Olsun. Neyse bir tane bundan koyalım arkadaşlar. Başka ne koysak? Bilmiyorum ki ya. Bu küçük patiler kişinin. Hmm, olmadı. Bence yani böyle mi kalsa desem, kalmasa mı de... Ay, küçük bir e, puf gibi bir şey koyayım. Evet, puf. Mesela otursun birisi gelip otursun yani. Şöyle puf. Puf. Mi hisset. Ah bahçem ne kadar güzelsin. <laughs> Değişik değişik şekillere giriyor. Ben şunu koyacağım yani. Koymak istiyorum yani. Koymazsın. Nafile. Sen de git. Önce bahçeden başlamak istiyorum. Bu da hayır, bahçeden başlamıyorum. İlk şeyden başlayacağım. Duvar kağıtlarından. Onları bir yer yapayım. Sonra hallederim. Değil mi? Hmm. Bu duvar kağıdını değiştirmek istiyorum ben. Sevmiyorum arkadaşlar. Bu ne yani? Ha bu yermiş. Etmeyiz. Bu kum bu. Bu ne? Kum. Bu çim. Bu aynı zaten. Bu ne ya? Bu ne ya? Bu ne? Ama şunu yapacağım. Bence çok beyaz ama olsun yani. Mutfağımızı yapalım. Şu duvarları, hayır bu duvarları bitirmeden hala mutfak diyorsun Zeynep. Bence bu açık ve güzel oldu tonu. Burası bu olacak. Yani ben öyle istiyorum. İçim öyle diyor. Yani şuraya hangi şey koysam acaba? Şurası, şuraya. Şu yeşil alanı. Şu olur mu gibi, gibi gibime geliyor. Bence de açık tonlarda olacak. Asla koyu renk. Aa bak şu alt yeri de değiştireceğim. Bu olmaz yani. Çok yeşil. Aşırı. Bu kum. Aynısını yapayım bence ya. Nerede o? Hmm.
Her yer beyaz. Çok güzel. Ve tonu da aşırı renksiz. Yani ve tatlış. Şimdi mutfakta sıra arkadaşlar. Ya, o mutfak aklıma takıldı benim. Mutfağı yapmadan hiçbir yere şey yapmam. Yapamam. Yani yapamam. Bu dolap mı daha iyi arkadaşlar? İçi. Şu bakayım şu. Bu mu dolap mı? Yani belli oldu. Ama şurada iç yeri var. Ama çok koyu tonda bu da yani. Koyalım, kapatalım. Buraya koyalım. <laughs> Şuraya bunu koyalım. Şuraya bir şey eksik. Dolap gibi bir şey. Bakalım mutfaktan. Ay mutfak diyorum ya, yatak odasından. Hmm, bence bu. Çok tatlı. İçine ıvır zıvır zerzevat, zerzevat koyacağım. Dolaplar oyun aynı olmayacak. Yani aynı şununla aynı olacak ama şu olmayacak yani. Bu olacak hepsi. Şu. Buraya ne koysam acaba? Şu buzdolabının yanına ne koysam? Hmm, aa, şömineyi unutmayayım burada. Şömine, şömine, şömine. Şömine koyayım önce buraya. Evet. Buldum. Şömine, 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 şömine. Altına bakalım. Aa, iki tane mi? Yuh ya, yok artık. Biraz kenara kaydırın. Yanına iki tane puf puf. Çevirmem lazım. Evet. Ortaya da bir sehpa. Yani mutfaktan bakacağım. Aa, mutfak, mutfağa masa unutuyorum yani. Aklımda, aklımda değil. Ama şimdi şuraya geri dönelim. Hmm, düşünüyorum ve bunu desem. Yok, aşırı küçük, aşırı yani. Aşırı küçük, aşırı aşırı küçük. Şu bence uygun. Ama bu değil. O çalışma masası olacak. Bunun çalışma masası var mı? Onu bilemem. <laughs> Tamam, tamam, tamam. Televizyonu koyacağım. Ha, işte telefona bak. Ay, tablet mi? Artık neyse. Televizyonu bunu koyacağım. Tat. Ay bak, bakın ben bunu sokunca ışık girdi eve yani. <laughs> Ben bunu sokunca eve, ev aydınlandı. Bu ne acaba ya? Başka buradan bir şey gelmiş mi? Gelmiş. Bakmıştım. Öteki videoda. Bence buraya bir tablo gelmesi gerekiyor yatak odasına. Aa, yeni tablolardan da aşırı şeyler gelmiş. Aşırı güzel tatlı şeyler. Sadece şunlar vardı. Gerisine yani hepsi gelmiş. Güzel. Bu ne? Sevmedim seni. <laughs> Acele etmem lazım.
Seni koyalım. Bir de arı, vazgeçmediğim arımı ve kelebeğimi koyayım. Bence. Şöyle küçük bir tane ister. Ay şu bence. Bence bu güzel oldu. Ne dersiniz? Bence değil mi? Halı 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 unuttum. Ay sandalye. İlk sandalye sonra halı. <laughs> İlk sandalye. İlk ama ilk. Ay bebek odası, bebek odası var ya. Mükemmel olacak. İki tane sandalye koyuyorum şimdilik yani. Bu şey gibi oldu ya. Bu güzel olmadı. <laughs> Farkına vardım. Bayağı bir sandalye var yine yani. Bence de. Bence yani. Ne dersiniz? Şimdilik bu kadar kalsın. Aa, bahçeyi yapmadım. Ben yukarıya gidiyorum. Neyse arkadaşlar. <laughs> Boş verin siz. Aa, bahçeye ne koyacağım? Oyun, hemen oyun arabalarına. Oyuna giriyorum hemen. Hemen oyuna girmeyeyim ya. Daha şemsiye var. Bilmem ne var. Hmm. Şemsiyeler neredeydi ya? Ya geçen, geçen videoda baktım. Ha, şu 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 şu. Heh, buldum. Heh, buldum. Çocukların oynaması için tabii ki de bu oyun parkı. Kuzeni gelir işte bilmem ne falan. Birileri gelir. İlla ki olacak yani. Ateş, ateşin şeyinde çok güzel olur ya. Puf koyacağım, puf. Etrafına otursunlar diye. Şu bence tatlış ama yani çok renkli. Erkekler sevmeyebilir. dört, beş tane. iki, üç, dört, beş. Allah. Çık bir koyayım. Şuraya bir tane daha koyalım bence. altı. Bence oldu arkadaşlar. Ama yani sade kaldı gibi ya gözümde. Bence sade kaldı bence yani. Bir şeyler daha eklenir buna. <gasps> Çok tatlı bunu ekleyeceğim. Ya sığmıyor, ben bir saat iksir yapıyorum ya. Neyse. Neyse yapacağız artık. Çok tatlı çünkü. Tatlı olmasa umurumda olmazdı da. Tatlı. Tatlı tatlı yani. Tatlı tatlı tatlı. Ortasında yer yok. Koyacağım yani. <laughs> Koyalım. Biraz geri açılın. Ateş yakacak size oturunca. <laughs> Burada var mı? Var. O, tamam. Buraya da bunu sığdıralım. Bence oldu bu sefer. Ne diyorsunuz? Bence de. Şimdi ikinci kata geçebiliriz arkadaşlar. İkinci kata marş marş.
Ya bu ne ya? Ya ya ya. Bu ne ya? Bu ne ya? Burada niye böyle bir şey var? Benim bildiğim oda değil. Neyse şunları atalım önce. Atalım atalım. Çöpe. Yürü. Yürü. Aa, burada iki tane mi varmış ya? Alttan açmalıymış. Neyse git. Ay neyse. Şu duvarları değiştirelim. Şu duvar önce. Bütün duvarları artık burada böyle yapacağım. Neyse arkadaşlar. Ee, şurayı bence bu. Aa, bu olsun. Bu bence de bu. Bu da bu olsun. Bence bu da olsun. Bu, burayı şey yapabiliyor muyuz? Aha. He, duvar olmadığı için mi? Yani bilmiyorum. Ama burayı değiştireceğim. Burası banyo olacaktı ama iğrenç duruyor. İğrenç. Yani çok kötü, çok kötü duruyor yani arkadaşlar. İğrenç değil. Kötü duruyor. Bunu da aynı rengi kullanmak istiyorum. Ee, siz sizin fikrinizi olursa yorumlara yazmayı unutmayın. Yani şurayı şöyle yapabilirdim diye yorumlara yazmayı unutmayın arkadaşlar. Burası niye boyanmıyor? Heh, boyandı. Şimdi yataktan başlayalım. Pardon. Bu havuz mu? Ben mi yanlış görüyorum? Havuzmuş. Ay, sinirleniyorum. Bir hav- bahçeye inip direkt şey yapacağım yani. Havuzu koyacağım. Belli. Neyse yatağa geçelim artık. <laughs> Yatak şu olacak. Beyaz. Bembeyaz. Şöyle. Şu duvar niye var acaba ya? Bilmiyorum. Hmm, çalışma masası neredesin? Bakın buradaymış. Ne, ma- ne masası koyacağım buraya? Aynı masayı koyacağım yani. Kuzen bunlar. Canım canım. Canım yani. Kuzen canım yani bunlar. Aynı şey koyarlar. Dolap sığıyor mu? Şuraya durun. Yatak odasından dolap sığıyor mu? Söyledim size hangi göstereceğim şimdi size. Hangi dolap koyacağımı. Bu dolap. Sığıyor mu? Oluyor mu? Oluyor. Tamam. Başucuna bir tane şey koyacağım. Masa bence şu çok hoş ve sade durur. Bence de. Bu da şuraya bir buzdolabından şu şeyi, içecek şeyini koyacağım.
Bunu o zaman koymayayım. Bunu nereye koysam ya? Duvara asamıyor muyuz yani? Niye acaba? O zaman bunu atalım yani. Ben seni... Ay. Muz attım ben de. Muzlu şey bile çıkmış. Aa, bebek odası. Bebek odasından başlasaydım keşke. Neyse <laughs> artık geçti. Duvara ne asacağım size göstereceğim şimdi. Duvara yani böyle pano asacağım kesinlikle. Çok güzel bence. Hoş duruyor. Şöyle böyle kalpli bir tatlı şey. Tatlı, çok tatlış. Buraya ve elmalı bir şey. Elmalı desem yani. Atlı, atlı yani ben poster sevmiyorum abi. Bu. Of, bunu da sevmiyorum. Elma koyayım, elma. Şuraya da koyayım birkaç tane de yani yer olsa koyarım. Burası çok boş kaldı çünkü. Ay şu manzara şeyini koyacağım, aşırı güzel. Değil mi yani? Değil mi? Şuraya koyalım. Bence yeter, yeterli yani. beş, dört, beş, altı tane de koymayayım. Aa, daha var ya. Hızlı olmam lazım. Yerleri yapalım. Yerleri yapacağız arkadaşlar. Yerlere şunu yapacağım biliyorum. Bu arada bence bu oda oldu. Artık bitti. Şey girelim. Bunun bunu ay bunu koyacağım. Tuvalet. Yeni gelmemiş mi? Gelmemiş. Tuvalet kağıdı yok. Buradaydı. Ay. Kimmiş bu? Bir tane dolap koymak istiyorum ama yok ki ya. Dolap yok. Ayna koymazsam olmaz yani. Tuvalet aynası bu. Bunu koyamam yani. Aşırı eskidi artık. Bunu nereye koysam burada dursun şimdilik. Şimdilik ama. Dolap koyacağım buradan.
Nasıl dolap olsun? Bence şu dolap. Yani çok mu büyük olur? Evet ya, evet ya. Bence şimdi şimdilik şunu koyalım. Tamam. Burası oldu. Çocuk odasına hemen geçiyorum. Ay, aceleyle. Bitmesi lazım. Arkadaşlar e, artık zamanım yetmedi. E, part ikide devam edeceğiz ev yapmaya.